Aile bireylerimiz bizim sınavlarımızdır. Bizim imtihanımızdır. Kibirlenmememiz için, gururlanmamamız için Allah Teala'nın bize verdiği tevazu kamçılarıdır. Eğer ailemiz de bizi överse, bizi methederse ne oluruz? Kibir bin beş yüz. Tavanda, tepede olur. Bu hafta amcam beni özel yemeğe davet etti. Akşam evine. Benim için çok anormal bir durumdu. Devamlı olarak yeni aldığım bir haberi sizinle paylaşayım. Her gün iki saat komşusuna gidiyormuş. Ver bana bilgisayarı diyormuş. Laptop. altmış yaşını geçmiş bir Arnavut laptop istiyor komşusundan. Cep telefonu bile yok. Laptopu alıyormuş, öğrenmiş orada, kaydetmiş bizim e, YouTube kanalımızı. Köşeye bir yere kaydetmişler. Göstermişler. Hacı abi bak şurada, şuraya bastığın zaman hocanın kanalı çıkıyor. Buradan da o laptopun mouse e, yeri var ya ortasında. Parmağını orada gezdireceksin. Bak oradaki oku görüyorsun. Okula istediğin yere bastığın anda videodan videoya gezebilirsin. Sağ tarafta videolar orada mevcut. Amcam her gün iki saat komşusundan gidiyor, laptop alıyor şarjı bitirinceye kadar. Boyuna bizim videolardan videolara geziyor. Bak altmış yaşını geçmiş, hayatında cep telefonu kullanmamış bir Arnavut için YouTube'da gezinip sohbet seyretmek, laptop kullanmak, atom bombası yapmak gibidir. Bu kadar zor bir olay. Ama amcam bunu yapıyor ve hakkında bir tespitte bulunmuş. Bu adam nasıl bu kadar güzel cümleler kurabiliyor ya? Bu bizim Kerem ya. Nasıl olur böyle bir şey diyor. Etrafındaki komşuları da her gün iki üç saat bizi orada koca televizyonda açıp seyrettikleri için amcam da bir keyiflenmiş, bir keyiflenmiş. Şimdi gittiği her yerde yeğenini methediyor. Beni bir çağırdı evine, bir saat boyunca diğer kardeşlerime karşı beni methetti. Kardeşlerim beni aşağılamaya çalışıyor. Ne anlar bu ya? Diyorlar. Amcam diyor ki siz bilmiyorsunuz. Ben çok vaaz dinlemişimdir. Yüzlerce hocanın vaazını dinlemişimdir. Ben böyle vaaz dinlemedim. Amcam methediyor. Ama ben de oradayım, bir gururlandım, bir kibirlendim. Allah Allah dedim, ben bir şey mi oldu acaba ya? Bir Arnavut'un beni övmesi anormal geldi, açık söyleyeyim. Ee, işte Allah Teala akraba-i taallukatımızdan bizi ikaz ettiği zaman bu kötü bir şey değil. Allah nefsimizi terbiye etmek istiyor. Düşünün, gittiğiniz her yerde insanlar karşınızda el pençe divan ve herkes sizi methediyor, yüceltiyor. İnsanda bir nefis denilen, ego denilen bir şey var ya. Tavana çıkarsın. Kibirlenirsin, gururlanırsın. Kendini kaybedersin. Ayakların yere basması gerekiyor. Sen kulsun. Sen hastalanabilen, burnu akabilen, tuvalete gitmek zorunda olan, yemek yemek zorunda olan bir kulsun sen. Ayakların yere basacak. Nereden geldiğini unutmayacaksın. Bu iş böyle. İşte o, o akrabalarını kaybettiğin zaman nimeti hatırlarsın. Ama çok geç olur. Çok geç olur. Bir, bir temsil getireceğim. İnşallah beni anlayacaksınız.
Akşam işten eve döndünüz. Sokağa bir geldiniz, baktınız sokakta bir hareket var. Polis arabaları koşturuyor. Sirenler çalışıyor. Işıklar yanıyor. Mavi kırmızı, mavi kırmızı. Aa iyi, ambulanslar geliyor. İnsanlar koşturuyor, komşular bakıyor. Seni gören komşular yüzünü çeviriyor. Kimse selam vermiyor. Bir şey oluyor, benim mahallemde bir şey oluyor. Yavaş yavaş kendi evine doğru, evinin önüne doğru gidiyorsun. Bakıyorsun kalabalık senin evinin önünde. Ve bir baktın ki senin evinden cesetler çıkıyor. Annen, baban, kardeşin. O bir gece önce kavga ettiğin var ya, ciddi tartışma yaptığın annen, baban, kardeşin. Doğalgaz kaçak vermiş. Gazı yemişler, bir saat içinde bayılmışlar, üç saat içinde ölmüşler. Gördüm bunu. Sedyelerden çıkıyor. Şimdi ne yaparsın? O kavgayı gözünün önüne getir. Dün akşam yaptığın kavgayı, sizinle bir daha yaşamak istemiyorum dediğin o insanları gözünün önüne getir. Allah kimseye vermesin. Olamaz mı? Böyle bir şey olamaz mı? Garantiniz var mı? Başımızdan kesin böyle bir şey geçmez bizim. Her gün haberlerde görüyorum gaz zehirlenmesi, doğal gaz zehirlenmesi, kömür sızıntısı. Her gün haberlerde üç beş ceset, cenaze. Bize olmayacağının garantisi var mı? Yok. O zaman sarıl ona. Hoşuna gitmeyen bir iki mesele duydun diye hemen kardeşini satma. Hakaret etme. Lanet olsun sana deme, küfür etme. Lanet okuma. Kendi akrabana lanet okuma. Müslüman abla mesaj yollamış. Oğlum diyor hiç hoşumuza gitmeyen bir kızla evlendi. Kız namazsız, kız açık giyiniyor, kızda dövme var, kız Atatürkçü. Hiçbir şey bize uymuyor diyor. Ben bu gelini istemiyorum hocam ve beddua ediyorum diyor. Günaha giriyor muyum? Günaha giriyorsun. Kendi akrabayı taallukatına beddua edemezsin. Nikahlandı mı bunlar? Nikahlandı. Aile yaşantına ne kadar uymasa da sabredeceksin. Artık çocuğun sınavda. Bu sınavı, bu tercihi çocuğun yaptı. O kadınla evlenmeyi tercih etti. Sen ne yapacaksın? Sabırla bekleyeceksin. Ancak şu duayı yapabilirsin. Allah'ım bu kızla evli olarak kalmak benim çocuğum hakkında hayırlısıysa sen bunların evliliğini devam ettir. Boşanmaları hayırlısıysa sen bunları boşa. Hayırlı olanı sen biliyorsun. Çünkü gaybı sadece Allah bilir. İki adım sonra ne olacağını bilmiyor, bilmediğimize göre ne diyeceğiz biz? Allah'ım senin ilmin sınırsız olduğu için sen bizim hakkımızda hayırlısı neyse bu aile hakkında ne hayırlısıysa sen bize onu ver ya Rabbi. Olan olmuş şimdi. Hemen kopartmayalım bu aileyi. Bunu söylememiz lazım. İşte o aile bireylerini sedyeler üstünde zehirlenmiş bir şekilde görmeden uyan. Bu nimetin farkına var. Git bu akşam sohbetten çıkar çıkmaz anana eline sarıl.
Benim anam bir buçuk sene yattı. Kanser tedavisinden. Bütün vücuduna yayıldı kanser. Devası olmayan bir hastalıktan vefat etti. Allah günahlarını affetsin. Amin. Her sohbetten çıktığımda anamın ellerini ayaklarını öperim. Bir buçuk sene boyunca bunu yaptım. Hastalıktan önceki zamanda ellerini öperdim. Hastalık zamanında elini ayağını öp- öptüm. Takati de yok, ayağını da çekemiyor. Kaçıramıyor kendisini. Bir buçuk sene öptüm. Çok da memnunum. İnşallah cennette de öpeceğim. Allah bana nasip etsin. Amin. Amin. He, bu olmadan kardeş sen git sarıl. Şeyhim bir şeyi çok anlatırdı. Allah ona rahmet etsin. Amin. Allah Teala kulların kalbine bizim sevgimizi bu kadar çok verdi. Çok insan bizi ziyaret ediyor, bizden dua istiyor. Bizden ilim öğrenmek istiyor. Hayır duamızı almak için uzak diyarlardan bize geliyorlar. Bunların sebebi sadece bir duadır evladım. O dua nedir efendim diye soruyorlar talebeleri. Her sohbetten çıktığımda geç çıkardım. Çıkar çıkmaz ilk yaptığım iş eve gider gitmez anamın ayağını öperdim. Bak şeyimize bak ne diyor. Anamın ayaklarını öperdim, o da uyanırdı. Ve bana dua ederdi. Evladım dağ taş ihvanın olsun. Duaya bak. Ana duası evliya duası gibidir. Sen bunun duasını al. Sen bunun bedduasını alma. Efendim şunu, şu hareketini beğenmiyorum. Seni kim beğensin? Hangimizde var beğenilmeyen hareket? Hepimizin bazı huyları var. Alıştığımız bazı şeyler var. Ve bazı insanlar tarafından bunlar beğenilmiyor. E ne yapalım şimdi? Uçurumdan aşağı mı atlayalım yani? Görmezden geleceksin. Teraziye koyacaksın. İnsanları değerlendirme şeklimiz Allah'ın kullarını değerlendirmesi gibi olacak. Allah bizi nasıl değerlendiriyor teraziye geçtiğimizde? Bir tane bile sevabımız fazla gelirse o terazide bir tane sevap fazla geldi mi? Cennete. Melekler diyor ki ya Rabbi bu kadar günah var. Hayır, ben ona bakmam. Fazla mı iyilik yapmış, fazla mı kötülük yapmış? Ben ona bakarım ey kullarım. Cennete götürün direkt bunu. Şu merhamete bak. Allah kullarını böyle değerlendiriyor. Sen de böyle değerlendireceksin kardeşini, abini, ablanı, ananı, babanı. Ve kıymetlerini bileceksin. İnnel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zalike leşehid. Muhakkak ki buna kendisi de şahittir. İnsan kendisi de şahittir. Ama ve lakin ne yapıyor, ediyor? Bir nankörlük haliyle, bir, bir isyan haliyle bu yaşam tarzını devam ettiriyor. Allah bize izan versin, akıl fikir versin. Amin ya mu'in.